Birader. Para beni seviyor diyorum, inanmıyorlar. Bak. 60 60, bir tane daha 60, bak üçü de. 1 2 3. Şimdi asıl çakmağın altında bomba var. <laughs> Yani bildiğin gibi değil. Birader şu çakmağı yavaş yavaş az bekle. Bak. Burada kaç para?
120.
120. Öbürü 120 de orada. Bak. Yalan yok dayı bizde. Görüyor musun? İki tane 120.
Her şey şeffaflığıyla.
Gördün mü? Şurada ne var? 63 tane. Ne yapar abi? 240, 300. Biz ne verdik dayı? 30.
Mis gibi.
Bana kaç para kalır orada dayı? 30'u çık, 270. Aa, para beni bu seviyor abi, ne yapayım ya?
Mis gibi. Seni seviyor abi.
Kanalıma da bu arada abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Var olun. Para sizi de bulsun diyelim. Ne diyelim 2024'te. Lütfen like atar bir de abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.